on Nisan bin sekiz yüz kırk beş tarihinde polis nizamnamesiyle temeli atılan Türk Polis Teşkilatı, yasaların verdiği yetki ve görevleri hukuk sınırları içinde kalarak başarıyla yerine getirmektedir. Dünyadaki hızlı değişim ve ülkemizin gelişimine bağlı olarak eğitim ve teknolojik alanda sürekli kendini yenileyen Türk Polis Teşkilatı, gerektiğinde devletin şefkatli eli olmuş, vicdan, merhamet, doğruluk ve adaletten ayrılmadan milletle el ele, gönül gönüle köprüler kurmuştur. Milletin refah ve huzuru için suç ve suçla mücadeledeki kararlılığıyla yedi gün yirmi dört saat çalışan Türk Polis Teşkilatı, devletin çelik bileği, güvenliğimizin teminatıdır.
Sizler sadece bir asayiş görevi değil ki son derece önemli bir asayiş görevi, aynı zamanda son derece ulvi ve ahlaki bir görev yürütmek üzere alana çıkıyorsunuz.
Ülkemizin bölünmez bütünlüğünü, halkın temel hak ve özgürlüklerini korumak amacıyla canı pahasına görev yapan Türk Polis Teşkilatı, medeniyet yolundaki hızlı yürüyüşünü sürdürmektedir. Türk polisi bu görev aşkını devletin kudretinden almaktadır.
Sizlerdeki bu inanç, bu azim, bu kararlılık olduğu sürece evelallah bu ülkeyi kimse parçalayamaz, bu milleti kimse bölemez, bu devleti kimse yıkamaz, bu ezanları kimse dindiremez.
Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü.